Merhaba arkadaşlar. Evet, yapmış olduğum dolmanın e, içini kabak ve patlıcanı böyle ayırmıştım. Şimdi bu aslında yemek yapacaktım ama son anda bunu e, kendime börek yapmaya karar verdim. Patlıcan ve kabakla güzel bir börek yapacağım. Bunun için şöyle bir baş soğan ve tereyağı, tuz, karabiber, kimyon ve pul biberim var arkadaşlar. Şimdi soğanımı doğrayıp hemen ocağın başına geçiyorum. Evet arkadaşlar, doğramış olduğum soğanı tavaya aldım. Üzerine biraz zeytinyağı alacağım. Çok az. Ve burada soğanı güzelce bir kavuracağım arkadaşlar. Evet, şimdi soğanın üzerine tereyağını alıyorum. Tereyağı da erisin. Tereyağıyla birlikte o erirken tuzunu atalım. Karabiber atalım. Kimyon ve toz biber. Bunları güzelce bir karıştıralım. Ve yavaş yavaş patlıcan ve kabakları ekleyelim. Ağzını kapatmıyoruz. Sulanmaması adına şu şekilde kavuruyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kadar yeter ve altını kapatıyorum. Bir on dakika kadar filan bir dinlensin, soğusun. Sonra hemen böreğimi yapacağım. Arkadaşlar börek için şöyle e, bir kahve fincanı sıvı yağ, bir kahve fincanı süt. Çünkü benim börek hamurum, yani yufkam çok fazla değil. O, bunu güzelce bir karıştırıyorum. Evet, bu karışımdan öncelikle borcamın tabanını güzelce bir sıvıyorum. Sonra böreği yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, harcımızı güzelce bir içine yaydık ve tekrar üzerine kapatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş dakikada börek. Şimdi fırın yüz seksen derecede ısınıyor ve yüz seksen derecede ısınan fırına böreğimi üzeri kıpkırmızı oluncaya dek atıp pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyorum dersiniz? Şöyle iki tane yumurta alalım. Biraz tuz, biraz karabiber. Bunu güzelce bir çırpalım. Bunu güzel bir çırpalım, sonra da sürprize geçelim.
Arkadaşlar ben e, yaptığım harçtan birazını ayırdım. Çünkü kendime kahvaltı hazırlamam lazım. Bu çırptığım iki yumurtayı güzelce bir üzerine gezdiriyorum. Bugün kendime farklı bir lezzet yapıyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce bir alt tarafı kızarsın. Evet arkadaşlar, üzerine de biraz kaşar, altını kıstım tavanın. Evet, şöyle güzelce bir pişti. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen kahvaltının başına geçiyoruz tabii ki. Evet arkadaşlar, böyle çıtır çıtır bir böreğe kim hayır diyebilir? Böyle bir güzellik sadece börekte olur. Şöyle bir keselim ve içine bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Kabak ve patlıcan. Nefis bir börek oldu. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Hiçbir şeyi araya vermiyoruz. Dışıyla dolma yaptık, içiyle börek yaptık. Kabak ve patlıcan. Bir de omlet yaptım. Evet arkadaşlar, bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.